Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Geldiğimiz durumda esnafımızı da kollayacağız, emeklimizi de, işçimizi de, asgari ücretlimizi de kollamak zorundayız. Çiftçimizi de kollamak zorundayız. Yok, bu işler çözülmeyecek. Bizim de gayretimiz o. Ona mücadele veriyoruz ki bu ülkeye demokrasiyi getirelim. İnsanlar özgür iradesiyle beraber konuşabilsinler. Ülkenin muhalefet liderleri gözaltına alın. İki taraf da öyle güzel bir sözleşme imzaladılar ki bu imzalanan toplu sözleşme önümüzdeki yıllarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında nasıl bir ülke yöneteceğimizin, işçinin, emekçinin, dul ve yetimin nasıl bir ekonomik seviyede olacağının bir göstergesi oldu. Tüm imza atan taraflara şahsım ve örgütüm adına teşekkür ediyorum. Hepinizi yürekten selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Ben buradan bir çağrı yapıyorum. Bugüne kadar üye kaydı yaptırmayan Atatürkçü, Cumhuriyet değerlerine bağlı, devletini, milletini, bayrağını seven bütün
Okulda defterime, sırama ağaçlara yazarım adını.
Okunmuş yapraklara, bembeyaz sayfalara yazarım adını.
hemşerilerimi Cumhuriyet Halk Partimize üye olmaya davet ediyorum.
Yıldızlı imgelere, toplara, tüfeklere, kralların tacına.
En güzel gecelere, günün ak ekmeğine yazarım adını.
Tarlalara ve ufka, kuşların kanadına, gölgede değirmene yazarım. Uyanmış patikaya, serilip giden yola, hınca hınç meydanlara adını. Kapımın eşiğine, kabıma kacağıma, içimdeki aleve.
Camların oyununa, uyanık dudaklara yazarım adını.
Yıkılmış evlerime, sönmüş fenerlerime, derdimin duvarına.
Arzu duymaz yokluğa, çırçıplak yalnızlığa yazarım adını.
Geri gelen sağlığa, geçen her tehlikeye yazarım ben adını, yazarım. Bir sözün coşkusuyla dönüyorum hayata, senin için doğmuşum haykırmaya.
Ey özgürlük.
Yıl 1341 mevsime uydu. Sebep oldu şeytan bir cana kıydı. Yıl 1341 mevsime uydu. Sebep oldu şeytan bir cana kıydı. Katil defterine adımı yazdı. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Katil defterine adımı yazdı. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varilci oğlu. Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varilci oğlu. 500 atlı yılan kestiler yolu, eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. 500 atlı yılan kestiler yolu, eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
İstifa hükümet, istifa hükümet, istifa.
Gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Eylül'de Ergenekon'da, Balyoz'da korkutamadığınız bu milleti bu ayak oyunlarıyla korkutacağınızı sandınız. Korkutacağınızı sandınız.
Bize türkülerimizi söyletmiyorlar. Robson, inci dişli zenci kardeşim. Bize türkülerimizi söyletmiyorlar. Robson, inci dişli zenci kardeşim. Kartal kanatlı kanarya.
Burada bir şerefsiz tarafından bizim özgürlük talebimizin olduğu imza standımıza bıçaklı saldırı yapılmıştır. Bir gençlik kollarından bir arkadaşımız bıçaklanmıştır. Şimdi onun için bu alandayız. Evet, hiçbir polis gelmedi. Öğrenciler bir slogan attığı zaman bugün 1000 tane öğrenci cezaevinde yatıyor. Ama burada bıçaklı saldırıya uğradık ve hiçbir emniyet gücü yoktu burada. Bütün Türkiye duysun bunu.
Korkuyorlar, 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 korkuyorlar. Şafaktan korkuyorlar, korkuyorlar, sevmekten korkuyorlar, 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 korkuyorlar.
Sizlerin arasında olmak elbette beni çok mutlu ediyor. Ben sadece Trabzon'un değil, Ordu'nun, Giresun'un, Sinop'un, Rize'nin, Samsun'un evladıyım. Ben Karadeniz'in evladıyım. Ben 3 Haziran 1971 Trabzon doğumlu Ekrem İmamoğlu, 16 milyon vatandaşın yaşadığı İstanbul'un belediye başkanı, korkulu rüyanız, varlığımla da icraatlarımla da sizi korkutuyorum, korkutmaya devam edeceğim. 4 kez yendim, 5. kez de yeneceğim, de yeneceğim. Andolsun yeneceğim, andolsun yeneceğim. Hodri meydan.